Adalete aşığız, sevgiye aşığız, barışa, kardeşliğe, sayısız nimete aşığız. O sebeple Allah'a taptığınızda aslında adaletin kendisine, sevginin, hakkın, gerçeğin kendisine, güzelliğin bizzat sahibine tapmış oluyoruz. İşte bu sebeple Allah'a tapmak en gerçek amaçtır. Çünkü ruhumuzun gerçek kaynağına, insanı insan yapan özelliklere, yani ruhumuzun temelini oluşturan tüm güzel manalara taparcasına aşık olmadıkça ruhumuz hakiki gerçekleri yaşayamaz. Şahsen benim bu hayatta yaşayabilmem için amacımın olması lazım. Bu amacın da her açıdan mantıklı olması, akla uygun olması lazım. Amacım ne kadar akla, mantığa, bilime, yani kainattaki tüm diğer yapboz parçalarıyla uyumluysa, inancım o kadar güçlü olur, ruhum yapması gereken her şey için enerjiye sahip olur, ne yapacağımı çok iyi bilirim ve yaptığım her şeydeki doğru manaları hissedebilirim. Özetle, varoluşumun temelini atmış olurum. Çünkü rotamın ne yöne olduğunu bilirim. Aksi takdirde her şey, etrafımdaki sayısız atom, partikül, eşya, kainat, bende dahil hepsi boş ve neye hizmet ettiği belli olmayan karanlık objeler hükmüne geçer. O sebeple amaçsız insanları hiçbir zaman anlamamışımdır. Ya da tek amacı daha fazla para ve güç sahibi olmak olan insanların bu kısır ve sonu gelmeyen amaçla nasıl yaşadıklarına anlam verememişimdir. Galiba tek yaptıkları dünyalık zevklerle kendilerini uyuşturup ruha ait bu hakikatleri düşünmeden yaşamak. Bu tarz insanlara sorsanız dinsel amaçların kanıtlanamaz, anlaşılamaz, üstü örtülü, belirsiz ve bu sebeple peşinden gidilemez olduğunu iddia edeceklerdir. O sebeple bu dünyada en mantıklı şey somut şeylere yönelmek, para, güç ve bedeni istekler peşinden gitmektir. Fakat nefsani uyuşturuculara bağımlı olmuş bu insanlar, tüm bilgisayarlardan daha güçlü potansiyele sahip olan o beyinlerini biraz kullanma iradesi bile göstermezler. Bu basit iradeyi gösterenler gerçeği görüp yaşarlar. Fakat onların da birçoğu ruha ait bu hakikatleri hissetmek asıl olduğundan anlatamazlar. İşte bu videoda her ne kadar benim için de anlatması zor olsa da sizin için anlaşılması en kolay olacak şekilde ruhumuzu ve bedenimizi her açıdan tatmin edecek, güçlendirecek ve ruhumuz ile bedenimizin ihtiyacı olan her şeyi verecek olan hayattaki bu genel amacımızı anlatacağım. Bu genel amacımızın yaratıcıya bağlanmak olduğunun delillerini ve mantığını, Daha doğrusu tüm delilleri mantık süzgecimizden geçirdiğimizde bizi nasıl yaratıcıya bağlanmaya götürdüğünü anlatacağım. Bir yaratıcının var olduğunu deistler bile inkar edemiyor. Tüm bu sistem içinde sistem, robotlar içindeki sayısız robotlar, tüm bu biyolojik robotların birbiriyle uyumlu ve organize şekilde çalışması, beyni olgunlaşmış herkesin zihninde yaratıcının var olduğunu kanıtlıyor. Ateistlerin bu sistemdeki bazı olumsuzluk olarak gördükleri istisnaların bardağın boş kısmı olduğunu, yani ateistlerin bardağın dolu olan %95'lik kısmını görmeyip herkesin odağını %5'lik boş kısma yönlendirmeye çalıştığını, halbuki o boş kısmın bile dudak payı olacak bir hikmeti olduğunu biraz tefekkür eden anlayabiliyor. En nihayetinde zevklerine taptıkları için işlerine gelmeyen dini disiplinleri inkar etmek, yani gerçekleri örtbas etmek zorunda hisseden, bu sebeple yalan yanlış teoriler ile yaratıcıyı inkar etmeye çalışan ateistlerin bilerek gerçeği görmek istememelerini yok sayarsak, herkes için bir yaratıcının olduğu muhakkak. Peki yaratıcı bizi neden yarattı? Bakın, yaratabiliyorum demek. Bunu bize göstermek için mi? Bu da elbet sebeplerinden biri. O kadar çok ve çeşitli yaratılmış biyolojik robot var ki, yaratıcı istediğim her şeyi istediğim kadar yaratabilirim diye bize gösteriyor. Yaratıcıya bakan yönü bu. Her halükarda yaratıcının bir şeyler yaratmış olması zorunludur. Herkes yapabiliyor olduğunu yapacaktır. Kur'an'da neden yaratıldığımızla ilgili ilk bakıldığında bizi tatmin etmeyen bir ayet var aslında. Ben cinleri ve insanları bana ibadet etsinler diye yarattım şeklinde. Bu amaç ilk bakışta yaratıcı için iyi görünen ama bizim için iyi olmayan bir amaçmış gibi geliyor. Çünkü varoluş amacımızın severek yapabileceğimiz, arzu edilebilen, bizi tatmin eden bir amaç olması lazım. Aksi takdirde yapmak istemeyiz ve yapamayız. Fakat biraz araştırıp düşününce bu amaç gerçekten bu dünyadaki en mantıklı, en arzu edilebilir, yani en isteyerek yapılacak amaç olduğu anlaşılıyor. Bunu yaratıcının özelliklerini anladığımızda anlıyoruz. Yaratıcının iyi olan bütün özelliklerin sonsuz halini bünyesinde barındırdığını Kur'an'dan anlıyoruz. Allah'ta sonsuz halde bulunan bu sıfatlara Esmaül Hüsnaları denmektedir. Yaratıcı bize bu sonsuz güzellikteki ruhundan bir parça bedenimize üfledi ve biz bu bir parça ruh ile bu ruhun kaynağında olan iyi ve güzel her şeye aşığız. Adalete aşığız, sevgiye aşığız, barışa, kardeşliğe, sayısız nimete aşığız. O sebeple Allah'a taptığınızda aslında adaletin kendisine, sevginin, hakkın, gerçeğin kendisine, güzelliğin bizzat sahibine tapmış oluyoruz. İşte bu sebeple Allah'a tapmak en gerçek amaçtır. Çünkü ruhumuzun gerçek kaynağına, insanı insan yapan özelliklere, yani ruhumuzun temelini oluşturan tüm güzel manalara taparcasına aşık olmadıkça ruhumuz hakiki gerçekleri yaşayamaz, hakiki duyguları hissedemez. Hatta uzaklaştıkça özünden uzaklaşır, kendini manasızlığa, boşluğa, karanlıklara sürükler. Çünkü bizi aynı elektrikle çalışan bir robot gibi düşünün. Eğer ana elektrik kaynağına bağlanmaz isek çalışamayız ve hareket edemeyiz. Bir verimlilik gösteremeyiz. İşte nasıl ki bir robotun gerçek varlığını ortaya koyması için ana elektrik kaynağına bağlanması lazımdır. Aynı onun gibi biz insanların da biz olması için ruhumuzun ana kaynağına bağlanması gerekir. Bu anlattığım sadece bir felsefe değil, hem bilim hem de din bunu anlatmakta ve ispatlamaktadır. Hem bilime hem de İslam'a göre bu kainatta her şey sadece manadır ve bu dünyadan sahip olduğumuz tek gerçek şey bizim hissettiğimiz bu manalardır. Kur'an'da anlatılan tasavvufa göre var olan her şey, Allah'ın sonsuz özelliklerinin yansımasından, yani Allah'ın isim ve sıfatlarının manalarından oluşmaktadır. Çünkü İhlas suresinde dediği gibi o bölünemez, doğmaz ve doğrulamaz. Yani yarattığı hiçbir şey Allah'tan ayrı değildir. Eseri yapan sanatçı eserde mecburen kendi özelliklerini yansıtacaktır. Eğer her şey Allah'ın isimlerinin tecellileri ise o zaman Allah'ın sıfatlarının bu manalarını anlamak ve hissetmek bize hakiki hisleri yaşatacaktır. O sebeple bir saat tefekkür, yani Allah'ın manalarını düşünerek bulma, hissetme ve yaşama bir yıllık ibadet gibidir denmiştir. Namaz kılarken hep okuduğumuz Fatiha'nın ilk cümlesi olan "Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur" cümlesi de bu durumu özetlemektedir. Var olan her şey Allah'ı hamd eder, yani onu anlatır. Çünkü sanatçının hiçbir eseri yoktur ki onun özelliklerini yansıtmasın. Fizik kanunlarına göre de atomların içindeki çekirdek ve elektronların oluşturduğu manyetik boşluk yüzünden atomların %99'dan fazlası boşluktur ve zaten bu çekirdekle elektronda sadece ışıktan ibarettir. Yani var olan her şey ışıktan ibarettir. Yani gerçek zannettiğimiz her şey bu ışık kodlarının beynimizde oluşturduğu manalardır. Yani her şey sadece Allah'ın Nur isminin üzerine bina edilen farklı ölçülerde bir araya gelen diğer isimlerinin manalarından oluştuğuna göre, bilimsel olarak ta hayatın amacı bu manaları doğru ve gerçek halde kaynağına uygun şekilde hissetmek ve yaşamak olmalıdır. Mantıken de eğer her şey manadan oluşuyorsa, hayatın amacı bu hakiki manaları hissetmek olmalıdır. Zaten insan, bu sonsuz manaların sahibini anladığında ve hissettiğinde gerçeği hissettiğini anlayacak, bu ruhunun ana kaynağına bağlanmanın gerçek amacı olduğunu hissedecek, bu gerçek enerji kaynağından kopmak istemeyecek, dünyalık hazlar peşinde koşmanın ne kadar anlık, boş, manasız olduğunu görecek ve asıl kaynağı ile bu bağlantıyı artırmanın yollarını arayacaktır. İslam alimlerinin zevki, ruhani dediği şey işte bu bağlantıdır. Sonuç olarak, ben insanları ve cinleri bana ibadet etsinler diye yarattım. Ayeti bizim amacımızı özetlemektedir. Bu ana hissiyatın, yani amacın üzerine bina edilen, yaşamımızda yapacağımız diğer işler ve projeler de dünyalık şeyler gibi görünse de, aslında iyi bir amaca hizmet ettiği için, doğru hissiyatın üzerine bina edilmiş gerçek niyetler olduğu için gene ibadet hükmüne geçecek ve ruhani, yani sonsuz bir özellik kazanacak ve dünyada yapacağımız diğer her şeyi de ana kaynağımıza bağlandığımız için aşkla, şevkle, enerjik bir şekilde zevk alarak yapacağız.